İnsanlardan kendinde var olan zararlı hasletlerini korumanın bir iyilik olabileceği kimin aklına gelebilir? Demek ki ben iyilik yapamıyorum. En azından bunu yaparsın. Bu da bir iyilik çeşididir. Görünürde birisine bir şey yapmıyorsun. Aslında bir şey yapmayarak iyilik yapıyorsun. Tam tersi işliyor burada. Nasıl iyilik yapıyorsun? Bir şey yapmadan iyilik. Ne yapmadan? Kendi zararlarını, kendi şerli taraflarını insanlara yansıtmadan iyilik yapıyorsun. Bu da bir iyilik çeşidi. Hani diyorlar ya, bir iş yapmıyorsun, en azından gölge yapma. En azından engel olma. En azından iş yapanlara engel olma. Var bir zararlı tarafın. Bulunduğun meclisi hemen provoke ediyorsun. Bulunduğun mecliste hemen negatif enerji saçıyorsun insanlara. Ağzın başladığı zaman konuşmaya hemen insanların moralini bozuyorsun. Hevesli hevesli orada çalışan insanlar var. Gayret eden insanlar var. Hayırda öncü olan insanlar var. Ağızdan bir kelime çıkıyor, adamın hevesini kırıyor ya. Ya bir iş yapmıyorsun, bari heves kırma. Şöyle kenarda dur. Ha, bu da bir iyilik ha. Böyle kenarda durman, ağzını tutman, o da bir iyilik. En azından bu iyiliği yap ya, bu iyiliği yapmıyorsun. Zarara getiriyorsun insanları. Onun için bir yerde baktın ki insanlara zararın var. Herkesin zararlı bir özelliği olabiliyor maalesef. Ona da mukayyet olamadığı durumlar olabiliyor. Oradan uzak dur ki senin vesilenle tutup oradaki insanların motivesi kırılmasın, heyecanı kırılmasın. Hayırda öncü olsunlar.